Sevgili dostlar merhabalar. 2022'nin Nisan'ın son günlerindeyiz. 24 Nisan'dayız. Tabii ki Ramazan'ın da 23'ündeyiz. Bayrama kaldı bir haftamız. Kargal'da muhteşem bir bahar havası var. Gecikmiş bir bahar tabii ki. Kış uzun sürdü biraz. Büyük ihtimalle bir hafta 10 gün içinde yeşil patlaması olacak burada. 2019'da geldiğimizdeki gibi böyle bir canlılık olacak ama yağmur bekleniyor. Eğer Nisan yağmuru bir hafta içinde gelirse daha harikulade olacak. Allah'ım inşallah bereketini eksik etmesin. Yine de yeşermiş, tatlı bir hava var. Yaklaşık 15 derece sıcaklık var. Çok az böyle bir esinti var ama çok güzel bir havası var.